Şimdi de size hiciv deyince ilk aklımıza gelen kişilerden birinden söz etmek isterim. Hakiki Kabakçı 29 Mayıs 1971 tarihinde Kırklareli'nin Demirköy ilçesinde doğmuş. Aslen Afyonkarahisar iline bağlı Emirdağ ilçesinden ailesi. Çocukluk ve gençlik yıllarını babasının görevi nedeniyle hem Trakya'da hem de Anadolu'da geçiren şair, 1992 yılından itibaren Belçika'da yaşamaya başlamış. Gavurca'ya Mektup, Zıkkımın Kökü ve Kabak Tadı adlı 3 kitabını biliyorum ben şairimizin. Şiirlerinde hiciv kullanıyor ve genellikle gurbet, gurbetçi konularını işliyor Hakiki Kabakçı. Toplumda dejenere olan, aksayan yönlerimizi mizah yoluyla gündeme getirip daha iyi ve sağlam bir toplum için gayret göstermeye çalışıyorum diyen Hakiki Kabakçı'nın son zamanlarda kullanılan maskelerle ilgili bir şiiri var. Aynı düşünceleri paylaşıyorum ben de onunla. Bu şiiri paylaşmak isterim. Adı Maske. Hepimizi mezdeke kızlarına çevirdiler diyor Hakiki Kabakçı ve devam ediyor. Kendimize benzedi bu maske takma işi. Kimisi takke gibi tepesine takıyor, insanı öldürüyor nefes alışverişi. Burun dışa çıkmazsa maske bizi tıkıyor. Boynumuza indirdik kravat dolar gibi, çenemizin altına bağladık yular gibi. Aksesuar sanarak kullandık fular gibi. Bizim millet her işe alaturka bakıyor. 40 yılda öğrenmeyen emniyet kemerini 3 günde mi kavrasın bu maskenin yerini? Maskeye mendil gibi silenler var telini. Ondan sonra katlayıp hop cebine sokuyor. Sanıyoruz bu maske muska gibi gerekli. Yoksa hiç önemi yok, ne yeri ne de şekli. Elinde sallayan var tesbih gibi sürekli. Neden garip olaylar hep bizlerden çıkıyor? Kabakçı, yeter artık maskemizi düşürdün. Hep hiciv, hep taşlama, sen iyice şaşırdın. Eskiden yaraları arada bir kaşırdın. Her şeyi eleştirme, millet senden bıkıyor. Hakiki Kabakçı. Yine Hakiki Kabakçı'dan bir şiir var sırada. Adı Alo.
Bir gece vakti 3'tü ya da biraz noksandı. Telefonum titredi, zili çaldı muhterem. Arayan numaranın ülke kodu 90'dı. Ellerim felçli gibi öyle kaldı muhterem. Bu saatte aranmak, sessiz kaldım, tıkandım. Dedim belki de Merkez Bankası'na atandım. Telefonu açmaya pijamayla utandım. Çizgili pijamamın rengi soldu muhterem. Kendini topla dedim, gerek yok gerilecek. Belki de kabinede bakanlık verilecek. Yoksa gecenin körü ne işi görülecek? İçimden İçişleri geldi gitti muhterem. Telefon bir kez çaldı, bana çok uzun gece. Ben büyükelçiyim dedim, yok İngilizce. Bir ihtimal de dedim milli takıma hoca. Gönlüm boğaz içine rektör oldu muhterem. Bu kadar yeşillenme gecenin bu köründe. Diploma bile yoktur senin gibi birinde. Tırnağı olamazsın bakanın rektöründe. Şu telefonu aç bak, acep ne oldu muhterem? Kendimi toplayıp yes tuşuna bastım, yes. Ürkek güvercin gibi almadım bile nefes. Alo, yanlış numara dedi karşıdaki ses. Kabakçı uykusuna yine daldı muhterem. Hakiki Kabakçı'ya teşekkürler.